Herkese merhaba arkadaşlar. Seher'in ölmesini istemiyorsanız ve ayrıca Yaman ve Seher'in evliliği gerçeğe dönüşsün diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher zehirlenecek mi? Zuhal'in planı başarıya ulaşacak mı? Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek mi? Ali ve Kiraz'ı bekleyen sürpriz ne? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman ve Seher düğün günü yaklaştıkça heyecanlanacak. Özellikle Yaman Seher için hazırlıklar yapacak. Seher de Yaman'ın çabalarını gördükçe ona olan aşkı daha da artacak. Evliliğin gerçekleşmesiyle Yaman ve Seher artık aynı odayı paylaşacak. İlk zamanlar bu evlilik gerçek olmasa da sonradan bu evlilik gerçeğe dönüşecek ve Seher ile Yaman birlikte mutluluğun tadını çıkaracak. Seher zehirli suyu içmekten son anda kurtulacak. Çünkü Seher'in daha dizideki rolü bitmedi. Bu yüzden şimdilik Seher'in ölmemesi gerekmektedir. Daha Seher ve Yaman'ın evlilikleri olacak ve onların geçireceği güzel zamanlar bulunacak. Bundan sonra Seher'in daha çok dikkatli olması gerekiyor. Aksi halde Seher'i öldürme çabaları ilerleyen bölümlerde gerçekleşecek. Zuhal Seher'i öldürmek için her yolu deneyecek. Çünkü Zuhal'in amacı Yaman'ı elde etmektir. Ama hiçbir şekilde Yaman ona şans tanımayacak. Yaman sadece Seher'i seviyor ve gözü Seher'den başkasını görmüyor. Bu yüzden Zuhal hiçbir zaman amaçlarına ulaşamayacak. Bunu gören Zuhal iyice sinirden çılgına dönecek. Hırsları ve takıntıları Zuhal'in sonunu getirecek. En son Kiraz Kara'ya tavsiyelerde bulunmuştu. Kiraz'ın tavsiyeleriyle Kara'da büyük değişimler yaşanacak. Bunun üzerine İbrahim Kara'dan etkilenecek. Hatta onların yakınlaşmasıyla Ali ve Kiraz da yakınlaşmış olacak. Çünkü Ali Kiraz ile daha çok zaman geçirecek ve ondan etkilenecek. Kiraz'ın temiz kalbini bir kez daha gören Ali ona artık duygularını itiraf edecek. Kiraz ilk başlarda utansa da Ali'ye bir şans tanıyacak. Yani bundan sonra Ali ve Kiraz'ı daha güzel günler bekliyor. Peki sizce Zuhal'in planı başarıya ulaşacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.